Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bayağıdır video gelmiyordu. Kusura bak. Eski videodan yaptım böyle. Bal mı oğlum milletin? Neyse. Geçelim arkadaşlar. Bir şey diyecektim de neyse. Ne diyor? Hayra mı? Hayra diyor oğlum, ne diyor? Bu arada ben kulüp açmıştım. Siz bilmiyorum. Ana Ömer gelmiş ya. Ben kademeli yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar başkan yardımcıları şurada yazan şeyi bakın. Bir haftadan fazla girmeyenleri atıyorum ben. Başkan yardımcıları hariç, yani onları atmıyorum. Onlar atılmıyor. Hani telefona kırıldı başkan yardımcısının. Şaka şaka. Kırıldı. Bak başkan yardımcıları giriyor sürekli. Şu ne oğlum? Ha on iki saatmiş lan, ben onu gün olarak düşünüyorum. Benim. Kardeşim son günüm var. sekiz bin kupa olduğum için şükret. Şu, şu arkadaşımızı kademeliye yapacağız. Kademeliye herkes yapıyoruz arkadaşlar. Bir kişi daha gelmiş herhalde. Ben ona da bakayım. Evet. Yaptım önce. Kulüpte kademeliye var değil mi? Herkeste kademeliye var. Üç gün mühlet vermiştim. Bakayım ben saatine kadar. Kuruşuna kadar bakıyorum ben. Evet. Üç gün niye mühlet verdim ben lan? Harbi. Bir hafta yani atıyorum. Ay. Yani bu kadar kişi attım yani. Bir hafta girmemiş onlar. Kardeşim oyunu bırakman demek bizim umurumuzda olman demek değil. Sağ yazmış arkadaşımız. Az yazmayayım ya. İki saat olmuş olmuş ya. Harbi ya. Neyse. Hoş gel. Oğlum şarkıda arkadaki şarkı çok güzel. Evet arkadaşlar şu an kupamıza bakalım. Enderlik diyor, en çok kupa diyelim. altı tane var. Ben Surge oynuyorum. Surge düşmüşüm ben. Kit oynayacağım aga. Kitçiyiz oğlum biz. Kitçiyiz oğlum biz. Kitçiyiz oğlum biz.
İşte böyle arkadaşlar. Bu geyirik değil. Benim boğazımdan çıkan bir ses değiştirmem.
I'm a try to get over it.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Mark my claws, you'll remember.
Ya onu nasıl yedin ya?
Nasıl yedin lan onu ama?
Ya niye taktik yapıyorsun oğlum? Onun atışını harbi.
Feline frenzy. Bounce, bounce, and bounce.
Evet. Sen oradan git. Ben oradan. Aha.
Back to the internet.
Ya ben böyle şeyi sevmiyorum arkadaşlar.
Where, where, where did that small red dot go? You
Böyle bir şey arkadaşlar. Öldürdüm.
Bounce, bounce, and bounce.
Üstüne atlayacaktım ya.
Claws are out.
Ananı avradını.
Free facelift.
Ölüyor amına.
Finally, some rest.
Ölüyor amına. Ölüyor amına. Tabii ki de bunları söyleyemiyoruz. Söylersek neler olacağını tahmin edebilirsiniz değil mi?
Oh, do I smell tuna?
Ya beni de en uzak vurdu ya. Onun içinde olsaydım çok güzel olurdu. Beni niye beğeniyorsunuz? Bakmadım bu arada kaç kilom var, kaç ölüşüm.
Wow, I'm a killer.
Ama bence takımda en iyi oynayan benim çünkü iki kişi var.
Try to get over it.
Gel bebeğim. Gel. Gel. Kuş var da o yüzden. Evcil hayvan diyelim ona. Evet. <laughs>
Where, where, where did that small red dot go?
Ananı. Bak düzgün oyna, düzgün oynamayanlar. Arkadaşlar o yana bakmayalım. Arkadaşa bakmayalım. Ha, o da kötü zaten. Gel bakayım oğlum sen. Atacak mı? İşte bu be. İşte bu. Uy güzel attım lan.
Gonna start running out of lives.
Öldüm lan. Helal lan Yusuf'u.
Oh, did I spell tuna?
Senin üstüne atlamayacağım. Çok sıkıntılı bir durumdayım. Çok sıkıntılı.
You are stuck with me. Laws of love.
İşte bu be. İşte bu.
Yeah.
İşte bu be. İşte bu.
Yeah.
Of course I win.
Oğlum ben neyim ya? Bak ama ben... Hayır kardeşim. Çünkü neden hayır? Çünkü ben daha iyi oynadım. Abi bu ne ya? Ben dokuz yüz kupa istiyordum ya. Ya dokuz yüz kupa istiyordum. sekiz yüz. sekiz yüz doksan dokuz ya. Bu ne? <laughs> Bu arada gerçekten bayağıdır video gelmiyordu. Kusura bakmayın. İşte bu be. İşte bu.
Yeah. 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 Yeah.
İşte bu. Güzel yapıyoruz. Babam, kardeşim. İşte bu.
Yeah. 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 Yeah.
Evet, Shrek geldi önüne.
Wow, I'm a cat.
Wow mu? Aman. <laughs> Hoppa. Babalar sözünü tutar. Ben seni göremedim. Orası Aa.
What a catastrophe. Thrilled to be here.
Gel lan buraya.
Really.
Kırmızı şortlu. Gel lan buraya.
Laws of love.
Hemen atlamasın diye böyle şey yaptım. Mantıklı değil miydi? <laughs> Hayır. Kusura bakma. Ay çok konuşma. Kırmızı şortlu.
Flying cat.
Ölüyordum.
Aga be. Taktikti bunlar. Taktik. Aa, adama pas atsaydım ya. Neyse.
Live, love, laugh, and live.
Ne konuşuyor lan bu?
Has it really come to this?
Yeah. Oğlum hayra diyor lan.
Soul is mine.
Ha, oyundan çıktı. Hayra diyor, ne diyor oğlum, ne diyor la? Kırmızı şortluyum, neredesin? Nerede nerede neredesin? <laughs> Bu okul arkadaşım. Yani okullar bir ana ya. <laughs> Bak bu benim babamın hesabı. Girmediği güne baksanıza, babamın hesabı bu. Yine de şey zamanı. Bayağı oldu. Şarkı güzelmiş. Neyse. Neyse, ne diyor oğlum, sen ne diyor la?
Yeah.
Şampiyon gol. Yine beni gebertirler.
Thrilled to be here. Really.
Ben takım şifremi söylemiyorum arkadaşlar.
Mark my claws, you'll remember.
Vallahi benim takımımı ananı.
Gonna start running out of lives.
Adamsın be.
Around, are you?
Ya bilir be, ben topu almak için atlamıştım da. Farkında değilim, ben topu almak için atlamıştım ya. Ölüyorum.
The bag.
Swamp Croc is ready to rock.
Claws are out.
Toksik yapmasaydım içimde kalırdı kardeş. Yani arkadaşlar videomuz burada bitsin yani, çok uzun sürdü. Neydi?
Wow, I'm a cat.
Kapat la kapat.